Tutankhamon'un ölümüyle on sekizinci sülale sona erdi. Ülke hala büyük bir karmaşa içindeydi. Bu karışıklıkta Horemheb isimli bir asker tahta çıktı. Kendini geleneksel düzenin yeniden inşasına çalışan bir kral olarak lanse etti. Akhenaton ve ardıllarının isimlerini krallar listesinden sildirdi ve kendini on sekizinci sülalenin bir üyesi olarak yazdırdı. Aton tapınağını yıktırdı. Ancak erkek varisi olmadığı için kendisinden sonra tahta yine bir asker olan birinci Ramses geçti. birinci Ramses'le on dokuzuncu sülalenin başladığı kabul edilir ve Mısır tarihinin son güçlü sülalesi olarak görülür. birinci Ramses'le birlikte Teb yeniden önem kazandı. Buradaki tapınaklar ve rahipler yeniden değer kazandılar. Ancak bir daha eski güçlerine ulaşmalarına izin verilmedi. Bu dönem özellikle bayındırlık alanında yapılan önemli işlerle anılır. Günümüzde Mısır'da hala ayakta olan tapınakların büyük bir bölümü ikinci Ramses zamanında inşa ettirildi. Bunlardan en ünlüsü Abu Simbel Tapınağı'dır. bin dokuz yüz altmış yılında Asvan Barajı yapılırken sular altında kalma tehlikesi geçiren tapınak UNESCO tarafından kurtarılarak yeniden inşa edilmiştir. yirmi bir metre yüksekliğindeki dört Ramses heykelinin arasından geçilerek girilen büyük salonda tanrı heykelleri yer alır. Yılda iki kez güneş ışınları tapınak içine girerek dört tanrı heykelini aydınlatır. Büyük bir güç ve düşman olarak daha önceki dönemlerde kendini belli etmeye başlayan Hitit İmparatorluğu bu dönemde Mısır'ın en önemli sorunuydu. birinci Ramses ailesi krallık kanı taşımıyordu. Bu duruma oğlu birinci Seti milattan önce bin iki yüz doksan dört yılında tahta çıktığında kalıcı bir çözüm buldu. Abidos tapınağındaki bir taş üzerine Birleşik Mısır'ın kurucusu kabul edilen Narmer'e kadar geriye götürerek altmış dokuz selefiyle birlikte kendi portresini resmettirdi ve kendisini bu soya bağladı. Bu şecerede Hatşepsut ve Akhenaton'la ardılları yok sayıldı.
Birinci Seti Levant'a kadar yayılmış Hitit İmparatorluğu'na karşı seferler başlattı. Pek çok defa karşılaşan bu iki ülkenin en bilinen savaşı birinci Seti'nin oğlu ikinci Ramses zamanında oldu. Bu savaş resmi olmasa da Mısır'ın kuzey sınırı olarak kabul edilen Kadeş kentinde milattan önce bin iki yüz yetmiş beş yıllarında gerçekleşti. Bu savaşın sonucu her iki ülkenin kaynakları açısından belirsizdir. İkinci Ramses bu savaşı büyük bir zafer olarak tapınak duvarlarına resmettirdi. Fakat Hitit kaynakları Mısırlıların Hititlerden güçlükle kurtulduğunu kaydetti. Ülkeden çok uzaktaki bu savaş ve doğurduğu belirsizlikler seferlerin tehlikesi göz önünde bulundurularak milattan önce bin iki yüz altmış üç yıllarında Hititlerle bir ittifak imzalandı. Tüm belirsizliğine rağmen açık olan Mısır'la Hitit sınırlarının büyük oranda korunmuş olduğudur. Hitit metinlerinde eşit iki hükümdarın anlaşması olarak gösterilen Kadeş Anlaşması, Mısır ideolojisi içerisinde değiştirilmiş ve Hitit'e merhamet eden Mısır imgesi vurgulanmıştır. Bu iki büyük gücü birbirleriyle anlaşmaya iten olasılıkla başlarındaki diğer büyük sorunlardı. Bu anlaşmayla birlikte iki devlet arasındaki barış havası uzun süre korunmuştur. Kral ve kraliçeler birbirleriyle mektuplaşmaya başlamış ve son olarak bin iki yüz elli altı yılında Hitit prensesi Mısır sarayına gelin olarak gönderilmişti. Öyle ki Hitit ülkesi bir dönem kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya kalınca Mısır hükümdarı onlara buğday göndererek yardım etmiştir. Sonrasında da bir daha Hititlerle savaşılmamıştır. Bu süreçte birinci Seti zamanından beri devam eden Libyalıların Mısır'ın batısındaki saldırıları artmış olmalıdır. Çünkü ikinci Ramses Batı deltasından El Alameyn'e kadar olan alanı surlarla kapatarak kontrol altına almaya çalışmıştır. Mısır'da düzeni yeniden sağlayan kral da gerçekte üçüncü Ramses değil ikinci Ramses'tir. Öyle ki ondan başa geçen tüm hükümdarlar simgesel bir bağlılık ifadesi olarak Ramses adını kullandılar. on dokuzuncu sülale zamanında Mısır tarihinde ilk kez batıdan gelen Libyalıların saldırılarından bahsedilir. Milattan önce bin iki yüz yıllarında deniz kavimlerinin saldırılarıyla Akdeniz bir kaos ortamına dönüşür.